Verilmeyen toplanan sayım on dört. Evet, dört ile bir sayı toplamışım, on bir etmiş. Kaçı topladığımı bulmak için, dört ile kaçı topladığımı bulmak için on bire kadar sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yedi tane sayı saydım. Verilmeyen toplananımız yedi. dokuz ile bir sayı toplamışım, on dört etmiş. dokuz ile kaçı topladım ki on dört etti. dokuzdan on dörde kadar sayıyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş sayı saydım. Verilmeyen toplanan sayım beş. yedi ile bir sayıyı toplamışım. Kaçı topladığım belli değil. dokuz etmiş. yediden dokuza kadar sayacağım. sekiz, dokuz. iki sayı saydım. Demek ki verilmeyen toplananımız iki. iki ile bir sayı toplamışım. Cevabı beş olarak bulmuşum. iki ile kaçı toplarsam beş eder. ikiden sonra beşe kadar sayıyorum. üç, dört, beş. üç tane sayı saydım. Demek ki verilmeyen toplanan sayımız üç. Evet, sekiz ile herhangi bir sayı toplamışız. on etmiş. sekiz ile hangi sayıyı topladığımızı bulmak için ona kadar sayıyoruz. dokuz, on. ikiyi saydığım için buraya iki yazıyorum. on altı ile bir sayıyı toplamışız. yirmi etmiş. on altıdan yirmiye kadar sayarsam burada verilmeyen toplanan sayıyı bulurum. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi dört tane saydım. Bana verilmeyen sayı dört. Birler basamağına yazıyoruz. Bu da önemli. altı ile bir sayıyı toplamış. on etmiş. altı ile kaçı toplayalım ki on etsin. Bunu bulmak için altıdan ona kadar sayıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. dört tane saydım. Buraya dört yazıyoruz. beş ile bir sayıyı toplamış. on dört bulmuş. beş ile hangi sayıyı toplarsak on dört eder? Bunu bulmak için beşten on dörde kadar sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. dokuz tane saydım. Bana verilmeyen toplanan sayım dokuz. dokuzu da buraya yazdığım zaman sayfa yetmiş üçteki etkinlikleri tamamlamış oluyorum. Sayfa yetmiş dört. Aşağıdaki problemlere ait matematik cümlelerini örnekteki gibi yazalım. beş liram vardı. Dedem de okul harçlığı verdi. on beş liram oldu. Dedem kaç lira verdi? Benim param beş lira. Dedem okul harçlığı verdi. Dedemin ne kadar verdiği belli değil. O yüzden soru işareti koyduk.
E, fakat bu dedemin verdiği para benim paramın üzerine ekleniyor ve benim on beş liram oluyor. Yani beş ile beş lira ile dedemin verdiği parayı topluyorum. on beş liram oluyor. O zaman bizim burada bir kutumuz, yani verilmeyen sayımız var. Bunu bulmak için de beşten on beşe kadar sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on tane saydım. Dedemin verdiği para on liradır. Akvaryum için üç balık daha aldık. üç balık aldık. Buraya yazıyoruz. sekiz balığımız oldu. İlk başta kaç balığımız vardı? Akvaryumda kaç balığım olduğunu bilmiyorum. Buraya soru işareti koydum. Fakat üç balık daha alınca e, balık sayım arttı. sekiz oldu. Demek ki bu bir toplama işlemi ve toplama işleminde verilmeyen sayı var. üçten sekize kadar sayıyorum ki akvaryumda başta kaç balık olduğunu bulayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz. beş saydım. Demek ki akvaryumda ilk başta olan balık sayımız beşmiş. Annem iki ekmek daha aldı. Evde beş ekmek oldu. Evde kaç ekmek vardı? Önceden evde kaç ekmek olduğunu bilmiyorum. Evdeki ekmeklere soru işareti koydum. Annem iki ekmek aldı. Annemin aldığı ekmek sayısı iki. Ve evde beş ekmek oldu. Annemin aldığı ekmekle birlikte ekmek sayımız arttı. Yani bu bir toplama işlemi, fakat toplama işleminde bir verilmeyen toplanan söz konusu. Bunu bulmak için ikiden beşe kadar sayıyorum. üç, dört, beş, üç saydım. Demek ki evde üç ekmeğimiz vardı. Annem de iki ekmek alınca beş ekmeğimiz oldu. Kazanım testi. Yukarıdaki toplama işlemlerine göre soru işareti kaçtır?